Muazzam bir metafor vereyim sana. Geliyor hortum, belli yani o geliyor fırtına. Hortum oluşuyor. Kocaman bir hortum oluşuyor. Etrafı yıkıyor, yakıyor, döküyor. Ben o hortumun içine giriyorum. Hortumun içi durağan.
Etrafın dönüyor, sen orada duruyorsun.
Evet. O durağanlığın içine giriyorum. Ne yapıyorum? Duruyorum. Ne yapıyorum? O durağanlıkta etrafı gözlemliyorum. Ne oluyor? Ne bitiyor? Yapabileceğim bir şey var mı? Kontrolümü altına alabileceğim bir şey var mı? Varsa harekete geçiyorum, oradan çıkıyorum. Yoksa o fırtınanın etraftaki her şeyi dağıtmasına izin veriyorum. Ondan sonra iç sükunetimle, kendimdeki sükunetle birlikte çıkıyorum, topluyorum.
O da güzel bir şey gerçekten yani.
Aceleyle yaptığın her iş eline, yüzüne, gözüne bulaşıyor ki.
O fırtınayı daha da büyütüyorsun ya da yangını daha da büyütüyorsun aslında o zaman.
Evet, evet, evet.
Doğru.
Az evvel söylediğim şey işte.
Gerçekten.
Koşa koşa 12. kata çıkmaya çalışırsan kilitlenir kalırsın.